Arkadaşlar merhaba. Bugün size Jo Malone kolonyalarından bahsetmek istiyorum. Kokularından. Öncelikle kim onu söyleyeyim. Bir İngiliz parfümör kendisi. Kendi dükkanını açıyor önce Londra'da. Kokulu mumları, sabunları, vücut kokuları ve kremleriyle de meşhur. Ve aynı zamanda koku da yapıyor kendisi. Fakat 1999'da Estee Lauder'a satıyor. Ama ismi Jo Malone olarak devam ediyor. Şu anda Türkiye'de İstinye Park'ta, Kanyon'da ve Zorlu Center'da varmış bildiğim kadarıyla. Ama internet satışı da mevcut sanırım. Bunların özelliği arkadaşlar, bu kokuların özelliği, mesela kokuların isimleri şu, atıyorum Blackberry and Bay isminde ise işte hani parfümde en fazla kokan notaların isimleri oluyor parfümün de ismi. O yüzden hani böyle enteresan isimleri yok. Bildiğiniz çok basit. İşte ne bileyim hani şakayık ve süet yazıyorsa evet içinde en fazla bu var demek oluyor. Ve çok kompleks parfümler değiller. İsimlerini anlatıyorlar açıkçası ve diğer notalar çok fazla yok. O yüzden bir özelliği de parfümlerin karıştırılarak kullanılabiliyor olması. Yani size acemi bir parfümörlük avantajı sağlıyor. Yani kendi parfümünüzü kendiniz yaratabilirsiniz. Hatta internet sitesinde de tavsiye ettikleri birleştirici parfümlerin isimlerini de vermişler. Yani atıyorum French Lime Blossom için iki tane de örnek vermiş. Hani bununla birleştirirsen güzel olur gibilerinden. Şimdi çok fazla parfüm olduğu için ben bunları kategorize ederek anlatacağım ve aslında bütün notalarını çıkardım sizin için ama onların hepsini tek tek okumayacağım çünkü çok fazla var. Aklınızda kalıcı olacak şekilde, yani bir gün giderseniz Jo Malone'a ve bir şey almak isterseniz hani en azından neyi koklayacağınızı biraz daha bilirseniz daha iyi olur diye düşündüm. Çünkü hepsinin şişesi aynı ve hepsini uzun uzun koklamak sıkıcı gelebilir ama aslında kesinlikle koklanması gereken parfümler. Hatta ben yine böyle tek parfüm, 2-3 parfüm alacak olsam ve onları kullanmak istesem kesinlikle Jo Malone'a giderim. Neden? Çünkü hem Türkiye'de çok fazla bilinmiyor hem de çok güzel böyle pure kokuları var. Yani sade. Yani alırdım diye düşünüyorum şu anki aklımla. Çünkü fiyatları da design, tasarım parfümleri gibi aslında. Hani ekstra bir pahalılıkları yok. Çünkü parfümler genel olarak pahalı zaten. O yüzden hemen hemen aynı fiyat diyebilirim bunlar için. Şimdi şöyle başlayalım. Jo Malone arkadaşlar kategorilere ayırmış öncelikle. Bir tanesi ilk kategori citronlar. Citronlardan oluşan genelde parfümler.
Bir tanesi meyve ağırlıklı olan parfümler. Meyve kokularının fazla olduğu. Bir tanesi hafif çiçeksi kokuların olduğu parfümler. Bir diğeri çiçeksi kokuların olduğu parfümler. Ve bir diğeri de baharatlı parfümler. Ve son kategoride odunsu parfümler. Bir de Intense serisi var arkadaşlar. Ondan da şu an elimde iki tane var. En beğendiğim bayan ve erkek olmak üzere. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce citronlardan başlayayım. Şimdi bu arada bana 10 gündür hazırlanıyorum ben buna. Nasıl hazırlanıyorum? Bu kokuların hepsinin sample'ını verdiler. Aslında 2 ya da 3'ten fazla verilmiyormuş ama hani benim çok can çekiştiğimi görünce herhalde sürekli kokladığımı falan bilmiyorum, üzülmüş olabilirler. O yüzden ben sample'larıyla denedim. Hani şey değil, koklayıp geçmedim yani. Bir gün üstümde kaldılar genelde ya da yarım gün. İnceledim yani. Hani onu da söylemek isterim. Şimdi citronlardan 3 tane var arkadaşlar. Bir tanesi Lime, Basil and Mandarin. Bu arkadaşlar lime, basil ve mandarin, fesleğen ve mandarin kokusu ağırlıklı olan bir parfüm açıkçası. 1999 yılında çıkmış. Benim midemi bulandıran bir parfüm oldu bu. Neden bilmiyorum ama bestseller, bakabilirsiniz. İkincisi Grapefruit. Bu arkadaşlar pembe grapefruit kokuyor yoğun olarak. Ama içerisinde ben bir de biberiye ve vetiver kokuları da alıyorum. Hafif meşe yosun. Yani grapefruit'u böyle biraz daha eskitmişler gibi ama bildiğiniz hani buram buram grapefruit kokuyor. Çok gerçekçi kokuları. Eğer öyle kokmak istiyorsanız çok başarılı. Benim için nötr. Yani bayılmadım da ama hani kötü de değil kesinlikle. Siz çok sevebilirsiniz. Earl Grey and Cucumber, yani Earl Grey çayı ve salatalık. Bu arkadaşlar bu serideki en az kalıcı parfüm oldu bu benim için. İçerisinde gerçekten salatalık ve Earl Grey çayı ve bal mumu da varmış. O da vanilya, bal mumu. Onlar da hafif tatlılık veriyorlar. Ama çok hafif bir parfüm. Fakat kombinlerde çok hoş olabilecek bir parfüm bu. Bu da böyle. Yani 3 tane citrus var. Birini hiç beğenmedim ama bestseller. İkisi de benim için nötr. Yani benim gözümde bu şekilde.
Şimdi gelelim çiçeksi olanlara. 2015 yılında yani yeni çıkan, yeni lansmanı yapılan Mimosa and Cardamom var. Cardamom kakule demekmiş arkadaşlar. Mimosa çiçeğinin kokusunu çok yakından bilmiyordum ben. Ama bu koku benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bunu tavsiye ederim. Bir temiz garip kokusu var bunun. Hafif pudralı gibi. Yani çiçeği de daha önceden çok fazla bilmediğim için sanırım hani tam böyle bir şey diyemiyorum ama çok beğendim bu parfümü. Bu aklımda. Bunu alabilirim. Yani size de tavsiye ediyorum. Buna bakın. Gelelim Orange Blossom. Bu da bir portakal çiçeği kokusu. 2010, 2003 yılında çıkmış ve çok seviliyor arkadaşlar. Benim için nötr. Neden? Çünkü hani portakal dalından kopardığınızda gelen koku. Evet, çok güzel, çok hoş bir koku ama hani nasıl diyeyim, çok özel gelmedi bana. Ama çok doğal ve bu da top seller. Yani çok beğenilen bir koku. İçerisinde portakal çiçeği, klementin ve nilüfer kokuları bana sanki en çok geliyormuş gibi oldu. Klementin bir turunçgil arkadaşlar. Mandalina, yani mandalina'nın kardeşi gibi düşünün. Bizde ağaçları vardı. Yani bir tanesini bir bahçede yeseniz bir klementini, yani bütün bahçe kokuyor. Öyle diyeyim ben size. Çok kokulu, çok hoş bir mandalina tarzı klementin. Gelelim Blue Agave and Cacao. Bu 2006 yılında çıkmış bir parfüm. Ben bunu çok sevdim. İçerisinde en çok kakao, kakao ve vanilya, bir de tarçın ve lime çiçeği kokusu alıyorum. Çok beğendim arkadaşlar. Şimdi agave neymiş? Saburotu da deniyormuş Türkçe'de. Aloe vera ile aynı aileden geliyormuş. Mavi bir bitki arkadaşlar. Meksika civarında yetişen bir bitkiymiş ve tekilalarda da kullanılıyormuş. Çok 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 tatlıymış. Şekerden 3-5 kat tatlı olduğu yazıyordu. Dediğim gibi burada kakao kokusu var ve yani hafif bir tatlılık var ama böyle şeker tatlılığı ya da çikolata gibi değil. Esanslı bir tatlılık geliyor. O da sanırım Blue Agave'dan geliyor. Agave'dan ya da nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Bunu tavsiye ediyorum kesinlikle. Ben çok beğendim. Bunu erkeklere de bayanlara da yani tavsiye ediyorum. Hatta bunu aldım arkadaşlar. Da göstereceğim size sonunda.
Şimdi gelelim son kokuya. Peony and Blush Suede. Bu arkadaşlar şakayık çiçeği ki benim en sevdiğim çiçeklerden biri ve süet pudrası. Bu da çok güzel bir koku. Ben bunun Bright Crystal'a benzeyeceğini düşünmüştüm ama öyle olmadı. Ama gene tanıdık bir koku, içinde şakayık yoğun olduğu için. Çünkü birçok parfümde de kullanılıyor. Şakayık, süet, kırmızı elma ve şebboy çiçeği kokusu geliyor bana en fazla. 2013 yılında çıkmış. Bu da bestseller arkadaşlar. Hani tek parfüm ama hafif çiçeksi bir, yani genelde bayanların sevdiği bir parfümmüş bu. Bunu tavsiye ederim. Birazdan şey yapacağım. Hepsi bittikten sonra en çok hani sizin hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm parfümleri, tabii bunlar değişir kişiden kişiye göre ama hani en azından benim bakış açımdan olanları öne çıkaracağım. Wild Bluebell, Bluebell çan çiçeği demekmiş arkadaşlar. 2011 yılında çıkmış bu parfüm. İçerisinde en çok çan çiçeği, inci çiçeği ve karanfil kokusu geldi bana. Bu farklı bir koku. Bu da daha önce aynı o Mimosa'da pek fark etmediğim gibi bu daha önce hiç duymadığım bir koku. Ama hoşuma gitti. Gayet hoşuma gitti. Bunu da tavsiye ederim. Buna da bir bakın derim. Kalıcılığı orta. Yumuşak böyle çiçeksi gibi. Yani hoş hoş bir kokusu var. Bir bakın derim, tavsiye ediyorum. Gelelim Red Roses. Bu arkadaşlar bildiğiniz kırmızı gül kokuyor. Yani gözümü kapatsalar ve koklatsalar bu parfüm mü gerçekten gül mü bilemem. O kadar gerçekçi. 7 tane gülün harmanından oluşmuş. Ve bildiğiniz ben sadece gül kokusu alıyorum. Hani içinde başka notalar da limon, nane falan da varmış ama yani bana bildiğiniz kırmızı gül kokusu gibi geliyor. Gülü seviyorsanız eğer, yani bu benim şu ana kadar kokladığım en güzel gül kokusu, en saf gül kokusu. Tavsiye ederim. Kalıcılığı da ortadan biraz yüksek bende. Şimdi gelelim White Jasmine and Mint. Bu da arkadaşlar 2007 yılında çıkmış. Nane, yasemin, çay ve bergamot kokularını ben yoğunlukla aldım. Orta düzey. En fazla naneyi de aldım. Yasemin'i çok çok ağır değil yasemin. Çünkü çok ağır olunca benim genelde başım ağrıyor ama bunda böyle çok rahatsız edici bir durum yok. Nane kokusunu çok aldım açıkçası. Güzel. Yani güzel bir parfüm. Normal benim için. French Lime Blossom, bunu çok sevdim. Bu da benim aklımda olan parfümlerden. Aynı şu Mimosa gibi. Bu da hani almak istediğim parfümlerden biri. Bunun içinde arkadaşlar misket limonu çiçeği, yani lime çiçeği, bal mumu ve bergamot kokuları geldi bana. 95 yılında çıkmış. Bu da top seller. Yani en çok satan, en çok sevilen parfümlerinden biri. Ve ben bunu neye benzettim biliyor musunuz? Jean Paul Gaultier'in Eau de Toilette'ine benzettim.
Andırıyor yani. Hafif böyle sabunumsu gibi temizlik kokuyor. Çok hoşuma gitti. Hatta şey de olabilir bu. Biraz böyle oda kokusu olarak ya da böyle bazı mağazalara girdiğinizde hani bir koku geliyor. Onlara benziyor gibi de aslında. Hani giysi kokusu gibi falan. Hani öyle kokmak istemiyorsanız, öyle takıntılarınız varsa, hani bu parfüm gibi değil daha çok oda kokusu gibi düşünüyorsanız bunu o zaman sevmeyebilirsiniz. Ama ben bayıldım. Çok sevdim yani. Hani bu da aklımda kalanlardan. Gelelim meyveli aileye. Ben aslında Jo Malone'la bu parfüm yüzünden tanıştım arkadaşlar. Bu Pomegranate Noir nar kokusu bu. Çünkü ben nar notasını çok seviyorum. O yüzden bunu da böyle hayalimde çok güzel bir nar kokusu diye canlandırmıştım. Ama öyle olmadı. Yine çok güzel ama hayalimdeki koku olmadı. Bu bana maskülen geldi arkadaşlar. Bunun içinde narın yanında çünkü çok ağırlıkla kullanılan karanfil notası var. Unisex bir koku olarak geçiyor ama ben dediğim gibi erkeklere çok yakıştırdım. Eğer hediye alacaksanız babadır, eştir, erkek arkadaştır. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Bu benim aklımda olacak kokulardan. Bir gün hediye alacak olursam bunu alacağım. Aynı zamanda bu daha sonradan araştırdım. Kıvanç Tatlıtuğ'un da kokusuymuş. Yani çok şık, hoş bir koku bence. Çekici bir koku bu. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Nar ve karanfil ağırlıklı pembe biber ve erik de geldi bana. Ups. Gelelim English Pear and Freesia. Bu 2010 yılında çıkmış arkadaşlar. Çok hafif. Bu da çok sevilen bir parfüm. Hani demiştim ya şu Peony için. Peony'yi şeye benzetirim diye beklemiştim diye Bright Crystal'a. Onu benzetemedim. Ama kimi Bright Crystal'a benzettim biliyor musunuz? Bunu English Pear and Freesia'yı Bright Crystal'a benzettim. İçerisinde armut, frezya, gül, musk, patchouli, kavun ve sarı amber varmış. En çok da ben amber ve frezya'yı aldım. Ah pardon, armut ve frezya'yı aldım. Ve arkadaşlar Zara'da bu seneye çıkmış olan bir koku grubu var. Aynı o da Pear and Freesia diye bir parfümleri var. Onu görmüştüm ama çok koklamamıştım. Ben de çünkü başka bir tane var galiba. Vanilya ve başka bir şey vardı, unuttum. Yani o gruptan, Zara'dan da bakabilirsiniz aslında. Belki buna benziyordur, emin değilim ama hani ismi aynı.
Şimdi gelelim Nectarine Blossom and Honey 2005 yılında çıkmış. Ben bunu da çok beğendim çünkü farklı kokuyor ve kalıcı bir parfüm. İçerisinde nektarin, şeftali, yeşil notalar, erik, siyah frenk üzümü, vetiver, yalancı akasya balı falan varmış. Çok beğendim arkadaşlar ben bunu da. Farklı bir koku. Zaten nektarinin kokusunu ben çok severim. Burada da hafif böyle tatlı bir nektarin, hafif şeftali ile karışık. Hatta parfümlerde de içinde şeftali ve nektarin olanları bulup ayırt etmeye çalışıyordum ama hiçbir zaman içinde çok fazla alamıyordum o kokuyu. O yüzden bu parfümün olması benim için çok iyi oldu. Çok severim ben çünkü. Çok sevdiğim bir koku oldu. Tavsiye ederim. Bir bakın, farklı bir parfüm. Blackberry and Bay parfümü, yani böğürtlen ve defne yaprağı, defne parfümü arkadaşlar bu. Bu da hoş. Bayan parfümü olarak lanse edilmiş bir parfüm ama bence erkekler de kullanabilir. Böğürtlen, defne yaprağı ve vetiver kokusu geliyor bana en fazla. Ayrıca greyfurt, çiçeksi notalar ve sedir ağacı da varmış içinde. Yani 2012 yılında lanse edilmiş. Dediğim gibi blackberry kokusu çok, yani böğürtlen kokusu çok fazla ve defne kokusu da gerçekten var. Yani bunu da tavsiye ederim. Bu da yeni bir parfüm. Bu da tutulan bir parfüm. Şimdi gelelim baharatlı olanlara. İki tane baharatlı var elimde ve ben ikisini de çok fazla sevmedim açıkçası. Bir tanesi Nutmeg and Ginger, 1990 yılında yapılmış ilk parfüm arkadaşlar Jo Malone'un. İçerisinde zencefil, küçük Hindistan cevizi varmış. Ginger, zencefil, nutmeg, küçük Hindistan ceviziymiş. Dediğim gibi erkeklere daha çok yakıştırdım. Çok özel gelmedi bana. Ama ilk parfümü vardır bir bildiği diye düşünüyorum. Hani <laughs> benden daha iyi bildiği kesin. Yani hani siz gene de isterseniz hani bakabilirsiniz. Benim çok ilgimi çekmedi. Bu amber ve lavanta. Bu da içinde lavanta olmasına rağmen 95 yılında lanse edilmiş bu da. Bana en çok amber, lavanta, karanfil ve nane kokusu geldi. Bu da böyle hafif erkeksi geldi bana. Kalıcı bir parfüm bu. Arkadaşlar kalıcılığı yüksek olan bir parfüm. Bu da böyle. Şimdi gelelim odunsulara. 3 tane de odunsu var. Fakat benim elimde sadece bir tanesi. Yani benim kokusunu bildiğim bir tanesi var sadece. Wood, Sage and Sea Salt.
Ada çayı ve deniz tuzudan oluşuyor yani. İçerisinde en fazla tuz, deniz yosunu ve ada çayı kokusu aldım ben. Ada çayı benim çok aşina olduğum bir koku. 2014 yılında lanse edilmiş farklı bir koku kesinlikle. Böyle daha parfüm gibi değil de farklı zamanlar için kullanılabilecek çok hoş bir koku gibi geliyor. Sıcak bir koku. Aynı zamanda sakin bir koku. Kesinlikle tuzlu bir koku. Yani böyle yazın arada çok güzel kullanabileceğiniz bir koku. Bayana da erkeğe de çok hoş olur diye düşünüyorum. Aklımda kaldı mı? Evet kaldı. Bayağı beğendiğim bir parfüm oldu. Orta düzey kalıcılıkta. Bir de Intense serisinden arkadaşlar iki tane parfümüm var. Biri Dark Amber and Ginger Lily. Bu erkeklere olabileceğini düşündüğüm bir parfüm. Güzel bir parfüm. Bu da Angelica, Tuberose Angelica. Buna ben bayıldım. Bu da aklımda kaldı. Özellikle yalnız bunun şeyleri yok, küçük boyları yok. Sadece 100 mililitre olarak satılıyor. Intense serisinden kalıcılığı çok yüksek. Yani eğer böyle bir tane parfüm arıyorsanız ve ben farklı olayım, farklı kokayım diyorsanız ben bayıldım. Ben Tuberose'u da çok severim. Sümbül Teber bizdeki karşılığı. Sümbül Teber benim elimdeki parfümlerde şeyin içinde çok var gibi geldi bana. Dior Addict'in içinde notalarında yazmamasına rağmen öyle gibi hissettim. Ayrıca böyle birkaç Sümbül Teber kokusu koklamıştım. Onlarda da aldığım bir koku. Bunda da aynı şekilde var. Angelica'da bir tane çiçek resmini koyacağım. Böyle pamuk çiçeği gibi. Hafif pudralı gibi. Öyle bir çiçek. Çok beğendim. 2014'te çıkmış. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi eğer 100 mililitre hani bakayım diyorsanız çok hoş olur bence. Bunu da deneyin. Ve bu sene çıkmış olan 2016 çıkışlı Nash Blossom diye bir şey var. Armut çiçeği, limon, musk ve gül var içinde. Bu da hafif güzel bir koku. Onu da tavsiye ederim. Bakabilirsiniz. 2016 ama limited edition sanırım. Hani bu sene var. Bundan sonra yok. O da hani farklı kokmak isteyen insanlar için hoş olabilir. Şimdi gelelim ben buradan en çok size neleri tavsiye ediyorum. Neler aklınızda kalsın benim fikrime göre. Ben arkadaşlar şu ikisini satın aldım. Blue Agave and Cacao and Nectarine Blossom and Honey. Şöyle çok cici de paketleri var. Şöyle Size de göstermek amacıyla. Hatta bu nektarin de çok hoşuma gitti benim ama kakaoyu hatta <laughs> bayağı bu aralar yani sadece dışarı çıkarken bunu kullandım. Ups, çok pardon. Şu ikisini aldım. Çok mutluyum. Çok memnun kaldım. İkisinin de kalıcılığı çok iyi. Kesinlikle herhangi bir eau de tuvalet ya da birçok eau de parfümle aynı performansta. Hani şey değiller, kolonya diye öyle geçmeyin. Özellikle benim elimdeki ikisi bayağı kalıcılığı yüksek parfümler. Şimdi bunlar benim elimdekiler ve benim aklımda kalanlardan bahsedeyim size. Aklımda kalanlar bu oldu. Bu oldu. Ve bu oldu. Yani kim? Mimosa, French Lime Blossom, Tuberose, Angelica. Yani bunlar benim aklımda kaldı. Bunları da çok beğendim. Onun dışında şeyleri söyleyeyim size. Erkek için şunu çok beğendiğimi söylemiştim. Pomegranate Noir. Nar kokusu olanı. Ayrıca çok ünlü olanlar, insanların çok beğendiklerini örnek vereyim. Orange Blossom, Peony and Blush Sweet, English Pear and Freesia. Bir başka beğendiğim de bu arada bu. Bu da ayrıca çok sevilen bir koku oldu yeni çıkmasına rağmen. Wood Sage and Sea Salt. Ayrıca bir de şu çok sevilenlerden. Yani bunlar da kal. Şunu da deneyebilirsiniz. Bu da çok sevilen değil bu ama bana ilginç gelen. Bu da hadi benim aklımda kalanlara koyayım. Yani dediğim gibi şu ikisini aldım. Çok memnunum. Şu üçü en çok aklımda kalanlar. Almayı düşündüklerim. Bu çok özel gelen, bunu da alabilirim. Yani farklı tuzlu bir koku. Bu bir erkeğe hediye alacaksam bu. Zaten hani Jo Malone'la ilgilenmemin sebebi de bu. Dediğim gibi. Bunlar da çok tutulan, güzel olan, gerçekten güzeller. Ama bana şöyle diyeyim, özel yani bana kendini aldırmadı açıkçası. Çünkü hani portakal çiçeği, evet çok doğal, çok güzel bir portakal çiçeği. Yani deneyin. Ama hani bana o parayı verip aldırtmadı açıkçası. Mesela armut ve süet, pardon şakayık ve süet. Bu da çok hoş, çok güzel, hafif bir koku. Hatta şu üst sıra genel olarak sanırım hani gidip sadece bir parfüm alacaksanız <laughs> yani şu üst sıra çok hoşunuza gidecek bir sıra. O yüzden bunları da tavsiye ediyorum.
Dediğim gibi orijinal birkaç parfümüm olsunlara örnek olarak bunları verebilirim. Şunları çok beğendim. Bu bestsellerlardan. Bu da tutuldu bayağı. Bu erkek için süper 10 numara. Bu da çok farklı, ilginç bir koku yani. Bunu da çok beğendim. Böyleydi arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem, biraz dağınık, görseli hoş olmayan bir video oldu ama çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.